Bak Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Bana az önce şu duvarın kenarında cennet ve cehennem gösterildi. Muhammed Aleyhisselam vahiy alan bir peygamber. Sadece vahiy almıyor. Bazen Allah Teala verdiği vahyi dört K görüntü eşliğinde gösteriyor. Var ya bizim televizyonlarımızda dört K, sekiz K seyrediyoruz. Muhammed Aleyhisselam'a görüntü eşliğinde gösteriyor. Duvarın kenarında Allah Teala bana gösterdi diyor cenneti ve cehennemi. Hayrın yapılmasının ve şerden kaçınılmasının önemli sonuçları olduğunu bugünkü kadar görmedim. Eğer benim bildiğimi bilseydiniz az gülerdiniz, çok ağlardınız. Bildiğimi bilseydim. Ne biliyor Muhammed Aleyhisselam? Nasıl öleceğiz? Öldüğümüzde başımızda neler geçecek safha safha bunların tamamını anlatıyor. Ben de videolarımda bunları anlattım. Onun hadislerinden gelen bilgilerle. Övgüler ve selam efendim olsun. Sonra nasıl hesaba diriltileceğiz? Sonra nasıl hesap vereceğiz? Cehennem nasıl bir yer, cennet nasıl bir yer? Bunları bilen bir peygamber olduğundan az, az gülüyor. Çok az gülüyor, tebessüm ediyor. Çoğunlukla ağlıyor. Sahabe Muhammed Aleyhisselam'dan bahsederken bir gün namaz kılarken Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına uğradım. Yanında bekledim. Göğsünden kaynayan bir tencereden gelen ses gibi ses geliyordu ağlamaktan. Göğsünden bir ses geliyordu. Sanki bir tencere kaynıyor. Şimdi bu kişi bir peygamber. Gelmiş ve gelecek bütün günahları affolunmuş, imansız ölmeyeceği kesin. Peygamberler kesin olarak imanla ölecektir ve cennete gideceklerdir. Bizim için muhayyerlik vardır. Yani imanlı mı gideceğiz, imansız mı gideceğiz? Kesin cennete gideceği ama hepimizden daha çok ağlıyor. Burada bir sorun yok mu? Hepimizden daha çok tövbe ediyor. Burada bir sorun yok mu?